Ünlü şarkıcı Güllü Çınarcık Yalova'daki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. 51 yaşındaki sanatçının vefat haberini aranjörü Mustafa Arapoğlu üzüntüyle duyurdu. Hakan Kamburoğlu'na konuşan Mustafa Arapoğlu, "Oğluyla konuştum. Annemin yanına gidiyorum. Adli tıpta şu an" açıklamasını yaptı. Kızının ise sinir krizi geçirdiği bilgisine ulaşıldı. Arapoğlu, Çınarcık'taki evinden düştü bilgisini verdi. Güllü'nün oğlu, "Üzücü bir haber paylaşmak üzere bu mesajı yayınlıyorum. Sosyal medyada yayınlanan intihar haberleri asılsızdır" diye belirtti. Oğlu, "Güllü'yü bu gece yaşanan elim bir kaza sonucu bu gece kaybetmiş bulunmaktayız. Cenaze ile ilgili gelişmeleri bu Instagram sayfasından paylaşacağım, başımız sağ olsun" diye ekledi. Zor bir çocukluk geçiren ve küçük yaşlarda gece kulüplerinde şarkı söyleyerek kariyerine başlayan Güllü, 1973 yılında İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunan Kasımpaşa semtinde dünyaya geldi. 1988'de henüz 15 yaşındayken düğün salonlarında şarkı söyleyerek sahneye çıktı. Yaşından dolayı gazinocuların kendisine iş vermeye cesaret edememesi yüzünden okuluna dönmek zorunda kaldı. Ancak ailesinin maddi durumundan dolayı bir süre sonra okulu bırakıp şarkıcılığa devam etti. 1908 yılında Kartal Yakacık'ta içki komasına giren sanatçı hastaneye kaldırılmış ve tedavisinin ardından taburcu edilmiştir.